Senden küçük topları istiyorum. Rüzgar kalk, senden de 10 tane. Senden de bu tuvalet kağıt.
Anne bence büyük, hepsini büyük, hepsini doldur.
Hayır hayır, doldurmayacağız, ona değil. Rüzgar yanıma gelir misin? Senden başka bir şey isteyeceğim. Ver, gel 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 gel. Şimdi al bakalım, nereden açmıştım ben bunu?
Verir misiniz?
Aa, havlu peçete çıktı. Bize tuvalet kağıdı lazım. Bunları geri götüreyim, dur. Bakalım bunu götür içeri, geliyorum ben de.
Bir tane lazım.
Topladın mı 20 tane? Şimdi sıra bunlarda. 1. Size efsane bir Survivor yarışması hazırlıyorum.
Evet, bana gösterdin.
Sana gösterdim. Arka arkaya Rüzgar böyle koy.
Arkadaşlar siz de bizim gibi oynayabilirsiniz.
3. Aynen, bu çok eğlenceli bir şey.
Bunlar ne diyebilirsiniz.
Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Hepsini. Evet, onları da çıkar. Ne oluyor be? Evet.
4.
Bunları da sen dizedim. Ve parkurumuz hazır sayılır. Evet Rüya, top dizmede sana ait. Havlu peçetelerde en sona koydum. Geri kalan tuvalet kağıtları burada. Ortada bir çamaşır sepeti. Rüzgar, senin çamaşır sepetine girmen lazım. Aynı takımdasınız Rüya ile. Hadi. Bir bakalım, otur oraya. Evet.
Anam korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Uzan bakayım, alabiliyor musun topu? Evet, şimdi geri koy. Biraz sonra size tam bir dakika süre vereceğim. Şimdi geri ver, şimdi geri ver. Ondan sonra da Rüya seni hızlıca ittirecek ve sen alabildiğin kadar top alacaksın. Bir dakikada bakalım bütün topları toplayabilecek misin?
Bir dakika değil ya, bir dakika çok.
Çok mu? 30 saniye. Bu da az be.
O da çok.
Tamam peki, siz bilirsiniz. Bakalım ne kadar sürede yapacağız.
Yavaş yavaş mı çek?
Önce Rüzgar'ı yapacağız, sonra sen yapacaksın. <gasps> Buldum. Zorluk mu istiyorsun? Buldum. Bir dakika içerisinde önce o bütün topları koyacak, toplayacak. Sonra da sen bütün topları alacaksın. Bu sefer Rüzgar seni ittirecek. Yapabilir mi sence? Neyse, biz başlıyoruz. İlk olarak Rüzgar, hazır mısın?
İpi getireyim mi? İp.
Hazır mısınız şimdi? Düdüğüm yok benim.
Ya toplamak yerde.
Acun oldu ama düdüğüm yok. Rüzgar 3 deyince topları toplayıp kucağına almaya başla.
Nereye? Nereye?
Kucağına. 1, 2, 3, düt. Başla topları toplamaya.
Aa, itemiyorum.
Evet. Süper. İttir ittir. İşte itiyorsun. Evet Rüya, zor mu oldu?
<laughs> Çok.
Dur ben azıcık yardım edeyim sana. Allah. Vallahi ağırmışsın Rüzgar. Evet. İkinci toplar geldi.
Anne beklemiyorum. Haksızlık.
Ne?
Haksızlık bekliyorsun.
Beklemiyorum, ne yapayım? Ağır. Peki başka bir yöntem bulsak?
İpi çekelim.
İple de çok zor. Bu ağır. En iyisi benim çekmem size. Arkaya doğru çekebiliyor musun?
Doğru deneyeyim.
Dene bakayım. Rüzgar otur bakayım mı? Neyse ben çekeyim o zaman. Evet Allah. Al bakalım onları da.
Durup durup yapıyor.
Bunlar öyle olacak zaten annem birden hepsini nasıl alsın? Evet Rüzgar şimdi çık. Hızlı şimdi Rüzgar. Sen hızlıca topları koyacaksın, sonra ben Rüya'yı çekeceğim. Bakalım Rüya ne kadar sürede alacak. Topları koy buraya, dur dur. Böyle böyle koyacaksın topları. Hadi. Hızlı hızlı hızlı. Evet Rüzgar yapabilirsin. Rüya sıra sende, hazır mısın? Şimdi seni çekeceğim. Bakalım çok kısa bir sürede Rüzgar'dan daha kısa bir sürede topları alabilecek misin? Evet.
Alırım. Bling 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 gel.
Rüzgar kaldı, toplar var burada. Bunları da koy.
Tamam.
Onları da koy. Rüya sen de bir çekil, çocuk rahat dizsin.
Anne.
Evet. Bitirdin mi Rüzgar? Tamam mı? Allah şimdi Rüya'yı nasıl çekeceğim?
Bana yetişir.
Sen götür de yıkma, dikkat et. Koy. Sıra Rüya'da.
Annem çekecek beni.
Ben çekeceğim.
Hayır ben çekeceğim.
Sen çekebiliyorsan çek, problem yok.
Anne.
Hazır mısınız? 3, 2, 1. <laughs> Rüzgar çekemiyor, ittiremiyormuşsun gibi görünüyor. Dur ben deneyeyim bakalım. Ben çek. Allah! Vallahi Rüya!
Hadi.
Rüya! Rüzgar destek ol, gelmiyor. Allah! Rüya.
Babamdan yardım alalım.
Bence de babandan yardım alalım. Arkadaşlar biz bugün böyle bir şey kurduk.
Anne babam uyuyor.
Bir yarışma parkuru gibi düşünebilirsiniz. Çok da eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Şu an denemesini yaptık.
Ya burada yok.
Biraz sonra babamızı da çağıracağız. Ve ondan sonra gerçeğini yapacağız.
Gerçeğini yapacağım.
Rüya babanı çağırınca şöyle bir şey yapalım mı? Rüya nereye? Gel gel.
Babamı çağırdım.
Gel bir şey söyleyeceğim. Babanı çağırdıktan sonra takım kuralım mı? Takımlı yarışma yapalım.
Anne babam uyuyor.
Babanla sen, Rüzgar'la ben gibi. Rüzgarı taşımak kolay diye onu seçtim ama dur bakalım ne olacak. Tamam hadi denemeler başlasın. Bunlardan biraz fazla almışım sanki. Neyse bir şey olmaz ya. Şimdi başlayayım yavaş yavaş kurmaya. Herkes eminim şu an çok merak ediyor. Başak abla ne yapıyorsun? Bunlar renkli zil çubukları. Bunlar da hamur kutuları. Ne yapıyorsun acaba bu hamur kutularıyla diye olabilirsiniz ki çok haklısınız. Ben olsam ben de merak ve heyecanla beklerdim. Bir tane de çatal ve tabağa ihtiyacım var. Çok değişik bir etkinlik hazırlıyorum Rüya ve Rüzgar için. Rüya'nın yaşına göre birazcık şey olabilir, basit olabilir ama şöyle koysam galiba artık yavaş yavaş bir şeyler şekillenir diye düşünüyorum kafanızda. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz sonra, ay birazcık yaklaştırayım, burası çok şey oldu. Ha ya da şöyle mesela çevireyim, evet daha güzel. Arkadaşlar bunları Rüzgar ve Rüya çatalla böyle düşürmeden şöyle Allah Allah, almayı deneyecekler. Bakalım yapabilecekler mi? Birazdan onları çağıracağım, sürprizi göstereceğim. Ve işte bitmiş hali. Bakalım Rüzgar ve Rüya gördüğünüz sevinecek mi? Arkadaşlar siz ve anneniz böyle bir etkinlik hazırlasaydı sevinir miydiniz? Bizim minnaklar da geldi. Hoş geldiniz.
Ne oynuyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu öncelikle Rüzgar için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Sen şöyle gel yanıma. Sen de yapacaksın ama sonra merakın gitsin diye. Otur bakalım Rüzgar. Şimdi Rüzgar senden ne istediğimi açıklıyorum önce. Bunu böyle çatalla alıp, Allah ben yapamıyorum. Devirmeden hop buraya atacaksın, tamam mı?
Aa, çok güzel.
Eğer devirirsen tekrar baştan başlayacağız. Rüyacığım dur. Hazır mısın Rüzgar? Dikkat. Aferin sana. Bir de bir. Hadi bakalım ikincide sıra.
Anne şunu alayım mı?
Aa, bunu alacaksın bunu. Anneciğim devam çatalla. Evet, ellemek yok. Elini değdirme. Elini değdirme. Ya ama değdirdin.
5'te 2. Ama alamadım anne ya. Elimi değdireyim onun için.
Aldın. Tam küçücükten bir şey olmaz. İlk elin günü olmaz. Hadi bakalım bir daha. Ya ama sen Tamam oğlum.
Ama anne elimi değdireyim.
Değdirme mi?
Alamıyorum, alamıyorum.
Alabilirsin. Hadi yapabilirsin. Sıra bunda.
5'te 4.
Hadi. Hadi Rüzgar. Bunu bayağı elinle al koy. En zoru bu. Buna bence yaklaş. Ellemeden çatalla şu araya gireceksin.
Bence en kolayı o. Anne dur.
Öyle mi dersin? Ya ama Rüzgar sen çok elledin. Ellememen lazımdı. Sana bir sır vereyim mi bunları nasıl taşıyacağına dair? Gel.
Ortadan tut.
Tam ortadan koyarsan eğer dengeyi sağlayabilirsin.
Artık.
Şimdi sıra Rüya'da. Rüya için tek tek bunları koyuyorum. Bakalım Rüya yapabilecek mi?
Ve Çatalı var.
Hiç düşürmeden.
Rüzgar verir.
Evet, hazır mısın Rüya?
Hazırım.
Başla bakalım.
Ay çok zor.
Çok mu zor? Hadi dene bakalım. Tam ortadan almaya çalış. Allah. Ama çubuğun ortası mesela ben bunu biraz sola doğru koymuşum falan, onları görmeyeceksin. Çubuğu ortalaman lazım.
Ben korkuyorum.
Allah Allah aldı. 2'de 2.
2'de 2.
3'te. Evet, 2 tane de 2 yaptın. 3'üncüde 3, hiç düşürmedin. 3'te 3. Hadi Rüya yapabilirsin.
Biraz yaklaşmam lazım.
Daha yaklaştık işte. Allah, 4'te 4. Ve en zoru.
Wow!
Buna çatalla araya girip alabilir misin?
Deneyeceğim, sen yaklaşayım.
Yaklaş gel bakalım.
Senin tarafına gelebilir miyim?
Gel gel gel, istediğin gibi, yeter ki al. Hadi bakalım yapabilecek misin acaba? Allah vallahi buna.
Dedim en kolayı bu.
Ya sen efsanesin. Şimdi tekrar Rüzgar için dizelim. Bir daha Rüzgar denesin.
Bum ne ne ne.
Arkadaşlar bu arada bu tarz etkinlikler biraz daha Rüya değil Rüzgar gibi yaş grupları için 3, 4, 5 için daha uygun.
Ben baş.
Ben evde hazırlamaya çalışıyorum. Eğer küçük kardeşiniz varsa siz de hazırlayabilirsiniz. Ya da Rüzgar'ın yaşlarındaysanız annenize böyle bir etkinlik söyleyebilirsiniz.
Dur başla.
Maliyeti çok az. Evdeki oyun hamurlarının üzerine ne koyduk?
Anne dur. Oyun hamuru yeşil.
Neydi bunların adı? Dil çubuğu, dil çubuğu.
Oyun hamuru değil, Sonra benim saçım.
Evet, partiden sonra Efe'nin saçı. Efe ne olmuş sana? Savaştan çıkmış gibisin, parti değil. Rüya artık Efe şey yapsın değil mi? Fark etmedi galiba.
Evet, fark etsin.
Fark etsin. Gel burada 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 Rüya gel. Efe'yi buraya çağıralım. Efe.
Efe sana.
Hoş geldin. Bir şey fark etmedin.
Dur sen söyle.
Bir dakika, ben bir şey fark ettin mi Rüya ile ilgili? Bir değişiklik bak bakalım. Ne var?
Gözü.
Evet, gözlükleri var artık Rüya'nın.
Anne söyleme, ben söyleyeceğim.
Ne düşünüyorsun?
Benim kariyerime var.
Yakışmış mı?
Bence yakışmış.
Gelsene Pasak.
Beğendin mi? Baksana pembe falan.
Pasak gel.
Dur Emir dur ya. Bir dakika girin bir içeri. Şu kapıda konuşmayalım. Bir içeri girin. Artık Rüya gözlük kullanacak Efe senin gibi. Öncelikle bize anlatman lazım. Gözlük kullanmak zor bir şey mi, kolay bir şey mi?
Yok, sadece okulda futbol oynarken zor bir şey. Benim
Okulda futbol oynadığını zannetmediğim için çok problem olmaz diye düşünüyorum, değil mi?
Ama Yusuf paylaşın başımızda olur.
Evet. Peki sen peki mutlu oldun mu senin gibi gözlüklü olduğu için Rüyada artık beraber? Gözlük kuzenler deriz size, ne dersin? Geç şöyle yanına.
Ama sana bir şey söyleyeyim.
Ama sana bir şey söylememiz lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika tak. Elini bir...
Camı yok.
<laughs> Evet camı yok.
<laughs> Camsız.
Sana şaka yapmak istiyorum.
Ben de diyorum ki niye acaba takmama izin vermiyor, merak ettim diye.
<laughs> Çünkü takarsan anlarsın.
Dün de fotoğrafını göndermiş. Cam gibi bir şey mi koydunuz oraya?
Yo, dün de böyleydi.
Yok, dün de böyle.
Ama baksana hiç belli olmuyor. Rüya baksana.
Aynen, hiç belli olmuyor.
Bak.
Acaba başka bir şey var mı bakalım.
<laughs>
Aa, kendim ben.
Üç boyutlu görüyorum.
Baksana bak.
İki göz. Ay öyle olsa ne güzel olurdu. Rüya ama sen Efe'ninkini uzun süre takma.
Ben bunu çok güzel görüyorum. Nasıl güzel görüyorum?
Ya şaka yapıyor ya.
Ciddi çok güzel görüyorum.
Peki bir şey soracağım arkadaşlar. Bu arada hemen size sorumuz.
Ya bu masa, bu masa. Merhaba.
Annem normalde de ne yapıyorsun? Arkadaşlar hemen size soruyorum.
Üç boyutlu.
Gözlük kullananlar ve kullanmayanlar ve de kullanmak istiyorum ya bana gözlük bana göre değil diyenler hemen yorumlarını yazsınlar.
Anne dünya üç boyutlu oldu.
Şu anda bekliyorum. Biz 2 gündür buna şey yapıyoruz biliyor musun? Gözlük takıyor ya. Efe'ye şaka yapacağız bununla diye. Ama beklediğim kadar şey etki olmadı ya. Efe'nin daha büyük şaşırmasını bekliyorum. Çünkü ben Efe'nin gözlük kullanmaya başladığını öğrendiğimde büyük şok yaşamıştım. Niye bilmiyorum, çok şaşırmıştım.
Anne 3 boyutlu görüyorum dünyayı.
Kaç senedir takıyorsun Efe sen gözlüğü?
Herhalde.
2 sene mi? Daha fazla, ilkokul 1'den beri takıyorsun. 3'sün değil mi? 2. sınıfta mı başladın?
Anne çok değişik hissediyorum.
Ya iki ya da bir.
Rüyacığım artık çıkartalım mı o gözlüğü? Rüya.
2 2.
3 boyutlu görüyorum.
Anneciğim gerçek. Anneciğim bak bir bana ver onu, bir şey söyleyeceğim. Eğer gözlük kullanmıyorsanız sakın ama sakın.
Beğendin mi?
Bakın ay çok güzelmiş. Çıkart anneciğim. Eğer gözlük kullanmıyorsanız arkadaşlar sakın başkasının gözlüğünü takmayın, değil mi Efe? Neden? Efe şu an dağılmış saçlar.
Şimdi asıl o zaman gözünüzü
Senin saçlarını toplayalım mı? Bu arada bir şey değil mi? Seni dün arayacaktık biz.
Evet Rüya topla bakalım. Kuzen olmak bunu gerektirir.
Bak ya.
Neden? Bir şey söyleyeceğim. Rüya çok güzel saç topluyor bu arada, biliyor musun? Kendi saçlarını o toplar hep.
O sırada Rüya saçımı toplarken örgü yapıyordu. <laughs> Ay ben örgü yapıyorum.
Ay örgü mü yapsak acaba? Efe çok güzel.
Örgü nasıl yapılıyor?
Oo bak örgü dedin mi akla gelen isim söyler misin?
Oo.
Örgü dedin mi akla gelen isim kimdir?
Başak.
Başak Sedalı. Sen rahat ol. Şimdi örgü yapıyorum arkadaşlar. Ben Efe'nin saçını örmeye gidiyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Ne yapıyorsun?
Ne istedin Rüya, söyle bana. Ne resmi?
Evet oynayalım.
Eyvah Rüya gel gel. Efe nerede? Efe ne istiyor peki?
Efe de orada.
Gel. Ne oldu? Senin neyin var?
Resim çizmek istiyorum.
Dur Efe'yi bir çağıralım. Efe şimdi bir şey söyleyeyim. Dön bakayım senin mi? Evet tam olarak senin. Dön. Şimdi Rüya resim yapmak istiyor seninle birlikte. Kovalambaç istiyor. Sen ne istiyorsun peki? O zaman şöyle yapalım. O piti piti yapacağım.
Ben saydım.
Önce kimin?
Ben saymak istiyorum.
Ne sayacak? Ben de saymak istiyorum.
Emir de ebelemece istiyor.
10. Evet biliyorum. O zaman o piti piti yapıyoruz. Herkesin istediğini 10 dakika oynuyoruz.
Ben
Tamam mı?
Önce
sayıyorum.
Oh.
benimki.
Anne ben
Ama bir şey
Onun
saydım.
söyleyeceğim.
Ama anne ben saydım.
oynadık ya. O piti piti
Çok karıştı.
Anne ben saydım.
karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Rüya dur karıştırmayın. Herkes kendi sayıyor.
Taş kağıt makas.
Jimnastik.
Dur Efe saysın, bekle anneciğim.
Kağıt makas yapalım.
Lastik.
O...
Son dersi
Taş kağıt makas.
Ama çok karıştırdınız.
matematik.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Tik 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 tik.
Taş kağıt makas. Bu sefer ben. Taş kağıt makas.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Allah'ın dediği doğru çıkacaktı.
Taş kağıt makas.
Rüyanın.
Tamam Rüya'nın istediği.
Taş kağıt makas.
Rüya mavi diliyle. Efe şimdi boyalarını çıkart.
Taş kağıt makas yapalım.
Ben Emir'i alırım. Taş kağıt makas, bu da mantık.
Ben de tam.
Ben kağıtlara şimdi annene soracağım.
Taş kağıt makas yapalım.
Sen boyaları çıkart. Ben onu alıyorum, gidiyoruz.
Taş kağıt.
Ay ne güzel boyama bunlar.
De yap.
Rüya hangisini?
Ben bunu alacağım. Bunu korktu.
Tamam. Rüya sen?
Bu da Emir alacak.
Ben
Bunu da Emir alsın. Evet Emir al.
Ben içeride boyayacağım.
İçeride mi?
Ya ben bunu istemiyorum.
Hadi Rüya sen. Efe kalemler.
Ben kendim çizmek.
Ha tamam. O kendin mi çizmek istiyorsun? Tamam o zaman sana burada çok güzel pembe bir kağıt var. Buna çiz sen de. Rüyayı da bugün mutlu edemeyiz. Hadi otur bakalım sen de Efe'nin yanına. Kalemler Efe'de. <gasps> Of. Efe kalemlerin efsaneymiş. Bak şu tonlar ayrı güzel. Bunlar biraz daha fosforlu. Bunlar ay çok... Rüya burası komple sende zannediyorum değil mi?
Ben de boya yaptım.
Sen de boya yap teyzeciğim. Sen masada yapmak ister misin?
Ya bunlar mı?
Bir renk söyle bana. En sevdiğin renk hangisi?
Ya.
Hangisi? Gel otur. Yeşil mi?
Yeşil.
Tamam sana çok güzel bir yeşil vereceğim şimdi.
Ne çizdin?
Evet bu yeşil en güzel yeşil. Bence bu. Gel. Gel Emir sen buraya otur. Rüya bir dakika kalksana anneciğim.
Ben nereden açacağım?
Orada mı? Tamam. O zaman şunun üzerine koy ki güzel olsun boyaman. Getir.
Kesin.
Hı, güzel olsun tabii oğlum senin boyaman. Al bakalım bunu da açıyorum. Yalnız dikkat et yatağa gelmesin.
Efe. Gene başladı bizimki helvaya. Ne yapacağız? Hadi gel. Otur bakalım.
Ben çizsem.
Sen de çiz güzel.
Anne ne çizsem bulamıyorum.
Bilmiyorum ki.
Kitap mı yapsam?
Efe ile seni mi çizsen acaba? Sen çok güzel insan çiziyorsun.
Ben insan çizemiyorum.
Ben çok beğeniyorum. O zaman Efe gibi boyama yap. İnce çizgileri bak ne kadar güzel yapıyor. Efe sen full konsantresin ha. Bakalım resimler bittiğinde neye benzeyecek? Emir'in resmi birazcık hızlı gidiyor.
Anne ne çizsem?
Bilmiyorum, boyama yapalım yapalım.
Aa Efe. Hani siz bir yerde video çekmişsiniz. Orada dişinin resmini çıkartıp oradan yapabiliyoruz. O neydi? Nerede o?
Hangisi, ben de hatırlamadım.
Hani videolarda çıkmıştı öyle.
Onu şu an
Altına koyuyorduk.
Hatırlamıyorum.
o bilmiyorum onu.
Tablet gibi bir şey.
Ben de hatırlamıyorum.
O herhalde teyzemlerde şu an.
Evet kaldı o. Nanay. Evet hadi bakalım herkes resmini yapsın.
Ne çizeceğim?
Ama sen o kadar şey. Beni çiz.
Hello Kitty çiz.
Aman.
Ben hayvan çizemiyorum.
Beni.
Sen de çizemiyorsun.
Peki o zaman başka başka. Ayakkabı çiz. Emir'i çiz. Bak Emir çok güzel.
İnsan çizemiyorum diyor.
O zaman doğa resmi çiz.
Doğru.
Arkadaşlar sizce Rüya ne çizsin?
Ne çiziyorsun o zaman?
Siz ne resmi çizmeyi seviyorsunuz? Yorumlarda yazın. Hadi bakalım, hoşça kalın.
Hasta.